Çocuklar, Caillou'yla yeni maceralara var mısınız? Arkadaşlarınızla kuracağınız yeni oyunlarda asla vazgeçemeyeceğiniz Caillou'nun mini taşıtları oyunlarınıza neşe katacak. Tam 12 farklı model ve renkteki Caillou'nun mini taşıtlarının kendine özgü hareketli parçaları sayesinde oyunlarınız daha da keyifli hale gelecek. Yarış arabası, otomobil, çimento kamyonu, çekici ve çeşit çeşit renklerdeki arabaları bir an olsun elinizden bırakamayacaksınız. Ve en sevdiğiniz çanta, Caillou figürlü sırt çantası. Caillou ve arkadaşları Rosie, Sarah, Leo, Clementine, Caillou sırt çantasıyla her zaman yanınızda. Hadi şimdi eğlencenin tam zamanı. 5 değişik Caillou ve arkadaşları figürlü sırt çantasını sakın kaçırmayın. Toplam 18 parçadan oluşan Caillou mini taşıtları ve figürlü sırt çantası kısa bir süreliğine sadece 79 lira. Hemen 0216 645 0645'i arayın.